Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Ben çocukluğumdan beri bu haberi vermeyi bekliyorum gerçekten. <laughs> Kime vereceğimi, bunun hangi platformda olacağını tabii ki de bilmiyordum ama bir gün şu cümleyi kurmayı çok istiyordum. Arkadaşlar şarkım çıkıyor. Yaklaşık bir ay içinde şarkım çıkacak. İnanılmaz heyecanlıyım gerçekten. Umarım gerçekten bu şarkıyla size dokunabilirim. Benim en büyük hayattaki amacım çünkü bu. Müziklerimle size eşlik edebilmek hayatlarınızda. Şarkım çıkacak. Bu haberi vermek istedim önce ve kim geldi? thenanamusic. Nana Hera. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bana YouTube'a girdiğim günden beri derde devada en çok gelen sorun. Hatta sadece derde devada değil, itiraflarda da normal günlük problemlerinizi anlatıyorsunuz. Bazen D M'den, mailden bana yazıyorsunuz. En çok bu geliyor. Arkadaşlık sorunları. Neden arkadaşım olmuyor? Neden arkadaşlık ilişkilerim bu kadar problemli? Ben de bu tarz problemlerinize topluca bir yanıt olması amacıyla bu videoyu çekiyorum şu anda. yirmi bir yaşındayım. Belki siz benden fazla şeyler yaşadınız. Belki ben sizden fazla bir şey yaşadım bilemem ama yaşadığım kadarıyla arkadaşlık tecrübelerim sayesinde bulunduğum çıkarımlarla size insan ilişkileri hakkında birkaç tavsiye vermek istedim kendimce. Tabii ki de bunlar sürekli değişken ve devingen şeyler, yani bilemeyiz kim nasıl bir ilişki içerisinde ve ne yaşıyor ama ben genel hatlarıyla problemin benim çıkarımlarımda ne olduğunu konuşacağız. Bu video içerisinde size problemi anlatırken aslında kendi arkadaşlık ilişkilerimden, yani kendi hikayemden bahsedeceğim. İlkokula ilk girdiğim zaman hatırladığım ilk şey gerçekten inanılmaz öfkeli bir çocuk oldum. Çok sinirli bir çocuktum. Zaten ilkokul anılarımı anlattığım videoya girerseniz buradan kart çıkacak, videodan sonra izlersiniz. O videoda da anlatıyorum. Aşırı öfkeli bir çocuktum. Çok sinirli bir çocuk. Yani insan ilişkilerine aslında çok yanlış bir noktadan başladım. Çünkü duygusal anlamda kendimi kontrol edemiyordum o yaşlarda. Bunu çok net hatırlıyorum. Fakat çocuktum, yani bahsettiğim yaş altı yedi yaşlar olduğu için bununla ilgili ekstra bir şey yapılamıyor. O dönem öyleymişim. İlkokul zamanlarımdan sonra o ilkokuldaki arkadaşlıklarımla, yani o aşırı öfkeli davrandığım o arkadaşlarımla ortaokul zamanlarıma geçtim. Ortaokulda ise olaylar aslında tam tersine döndü. Ortaokulda benim çok arkadaşım yoktu. Genelde hep yalnız bırakılan, dışlanan çocuktum ve bununla ilgili sürekli kendimi sorguluyordum. İçime kapanmıştım iyice. O dönem çok fazla kitap okuduğumu hatırlıyorum. Bana çok şey kattı o dönem. Çok fazla kitap okumak, çok fazla ders çalışmak ve insan ilişkilerime zorunlu bir mola vermekti. Çünkü sadece uzaktan onları izleyebiliyordum, gözlemleyebiliyordum. Bu dönem beni gözlem konusunda geliştirse de insan ilişkilerinde bir önceki videoda da demiştim. İçinde olduğunuz kadar hiçbir zaman dışından verim alamıyorsunuz. Yani benim aslında o yanlış başlattığım ilkokuldaki o arkadaşlık ilişkisi benim ortaokulumu etkiledi. Ortaokuldaki o yalnızlığım da lisemi etkiledi. Bu nasıl oldu? Liseye geçtiğimde de insanlarla tanışmayı bilmiyorum. Ben liseye geçtiğimde herkes birbirini tanıyor zannediyordum. Bu daha da kırıcı bir şey oldu benim için. Çünkü bu sefer tanışmayı bile bilmeyen bir insan olmuştum. Ben açıkçası lisede her şeye sıfırdan başladım diyebilirim. Lise üçüncü sınıfta bir kız arkadaş edindim ve bu kız arkadaşım sayesinde aslında insan ilişkilerinin ne kadar basit olduğunu anladım. Eskiden bana çok zor gelen o arkadaş edinme kavramı benim için dünyanın en kolay şeyi oldu. Peki bu nasıl oldu? Bundan bahsedelim. Bahsettiğim kız arkadaşım benim gerçekten insan ilişkilerimde bir dönüm noktasıdır. Biz bu kişiyi bir insan olarak değil bir metafor olarak düşünelim. Bu kimse benim hayatımda gerçekten çok ciddi farkındalık sağladı. Bu farkındalık da şuydu. İnsan ilişkileri aslında kendinde bitiyor. Yani sen kendine nasılsan insanlar da sana o şekilde ve sen insanlara o şekildesin. Aslında önce tanımamız gereken insan yani biziz, Benim. Ben kendimi tanıyamıyorsam, ben kendimi kabul edemiyorsam, ben kendimi sevemiyorsam kimse beni sevmez, kabul etmez ve tanımaz. Aslında bu kadar basit bir mantığı var olayın. Sen kendini sevilmeye değer görmüyorsan, sen bile kendini sevmiyorsan, sen bile kendini kabul etmiyorsan kimse seni kabul etmez ve sevmez. Ve diğer bir olay da en büyük onayı aslında kendinizden almanız gerektiğini bilin. Yani birilerinin gelip size onay vermesine, sevmesine ve kabullenmesine aslında ihtiyacınız yok. Ama bu farkındalığa vardığınız anda o insanlar da sizi kabul ediyor ve seviyor. Yani burada olay tamamen bizde bitiyor. Bende bitiyor. Ben ne zaman ki kendimi tanımaya, fark etmeye ve kabul etmeye, aynı zamanda sevmeye başladım. O andan itibaren insan ilişkilerim çok hızlı bir şekilde toparlandı. Çünkü artık bir ortama girdiğim zaman evet ben buyum, beni böyle kabul etmiyorsanız kabul etmeyebilirsiniz ve bu benim için bir sıkıntı yaratmıyor düşüncesinde olabildim. Bunu sadece düşünmedim, bunu gerçekten hissettim. Kendimi o kadar çok sevdim, o kadar farkına vardım ve kabul ettim ki bu bir yerden sonra karşı tarafa da geçti. İnsanlara netlik sunmanız gerekiyor aslında. İnsanlar zorlanıyor. Zaten yaşam inanılmaz derecede zor. Zaten varlığımız çok zor. Birden bir bilinmezlik içinde doğuyoruz ve bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Bunun için de karşı taraf da kendi içinde bu kadar karmaşık olunca kabullenemiyoruz. Bu kadar basit aslında. Olay sensin yani. Olay insanlar değil. Kötü insanlar, iyi insanlar var. Ama bu noktada değilim şu an. Olay arkadaşlık ilişkisi kurmak noktasında yapılacak ilk adımda. Yani ilk adım sensin. Sen kendini kabul edeceksin, fark edeceksin ve seveceksin. Bu kadar. Gelelim bu noktalardan sonra insan ilişkilerinde yapılan bence diğer hatalara. Benim çevremde çok insan var. Hem yaptığım iş dolayısıyla hem de zamanla network'ümü kendi kendime çok fazla geliştirmemle alakalı. Sürekli insan edindim. İnsan edinmek sosyal anlamda sizi çok geliştiriyor. Karakterinizi geliştiriyor. Her tanıdığınız insan aslında o kadar değerli ki onunla kötü bir anı yaşamış olmanız demek sizi pişman kılmamalı. Çünkü o insan size inanılmaz bir şey katmış oluyor. Ya bir insanı tanımak o kadar değerli bir şey ki buna zaman ayırmak. Bunu bir sevgili videosu çekmiştim. Orada da söylemiştim. O kadar değerli ki bu arkadaşlık ilişkileri için de geçerli, sevgilileriniz için de geçerli. Her türlü ilişkide bir insana vakit tanımak, bir insana vakit vermek o kadar güzel bir şey ki. Ve bunu lütfen kişiselleştirmeyin. Yani demeye çalıştığım şey şu. Bir insanla bir arkadaşlık içerisindesin. Herkesle öncelikle aynı kategoride arkadaş olamazsınız. Herkesle aynı kategoride arkadaş olamamak ne demek? Herkes sizin yakın arkadaşınız olamaz. Arkadaşlıkların belli kategorileri var. Biriyle eğlenmek için arkadaş olursun, biriyle dertleşmek için arkadaş olursun, biriyle iş yapmak için arkadaş olursun vesaire vesaire vesaire. Bu kötü bir şey değildir. Bu doğru olandır. Aynı frekansta olursunuz ve çok doğru bir şekilde enerjinizi toplarsınız. Dertleşmek istediğin arkadaşınla çok daha güzel dertleşirsin. Ama belki onunla o kadar çok eğlenemezsin. Ya da eğlendiğin arkadaşına derdini anlatamazsın. Bu çok normaldir. Herkesten aynı enerjiyi beklemeyin. Çünkü hepimiz insanız ve herkesle başka ilişkilerimiz olması kadar doğal bir şey yok.
Arkadaşlık ilişkilerinde bence yapılan diğer bir hata, benim eski videolarımı izlediyseniz fark edersiniz ki ben sürekli arkadaşlarımdan kazık yemişim. Bunu yemeyen yok. Bu bana özel bir durum değil. Bu benim hikayem sadece ve ben size anlattım. Birilerinin sizi üzmüş olması demek kendi içinizde kapanmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Şayet benim şu anda iki üç tane çok değer verdiğim arkadaşım varsa ve bunlar dışındaki insanlar gelip geçtiyse ve gelip geçmekteyse ben o insanlar sayesinde o kalıcı arkadaşlarımı buldum. Ya burada bir tezatlık gerekiyor zaten size ki siz anlayın o insanların değerini. Herkes eşdeğer olamaz arkadaşlar. Ve birileri gelip geçiyor diye birilerinin kalıcılığı azalmıyor. O kalıcı olanı bulmak için gelip geçmesi gerekiyor zaten birilerinin. Başka bir konu, bu benzetmeyi nerede duyduğumu hatırlamıyorum. Bir filmde ya da dizide duymuştum. Hatırlayan varsa yorumlara yazar. Hayatın bir tren olduğunu ve bütün duraklarında bir insan olduğu söyleniyordu. Yani siz indiğiniz her durakta birileriyle tanışıyorsunuz fakat daha sonrasında o tren kalkacak. Binip gitmeniz gerekiyor bazen. Binip gitmeyi bilmemiz gerekiyor. Bir şeylere hayır demeyi, bazı ilişkileri bitirmeyi, son vermeyi kabullenmemiz gerekiyor. İnsanları cezalandırmayı da bilmemiz gerekiyor. İnsan ilişkilerinde bence en çok yapılan hatalardan bir tanesi şu. Bunu annem söylemişti bana. Bizler sizleri cezalandırmayı bilmediğimiz için Türk aile yapısında cezalandırma yoktur arkadaşlar. Çocuğu dövmek cezalandırmak değildir. Çocuğa hakaret etmek cezalandırmak değildir. Cezalandırmak bir hareket karşılığında çocuğun elinden bir şeyi almak, çocukta minik bir kısıtlamaya gitmektir. Diğer yaptığınız şeyler sadece travma yaratır. Fakat bu tarz şeyler bir hata yaptığını, hataların karşılığında cezalar olduğunu öğrenmesini sağlar. Fakat bizim ülkemizde maalesef ki cezalandırma sistemi olmadığı için, aileler çocuklarını nasıl cezalandıracağını bilmediği için biz de karşımızdaki insanları arkadaşlıklarımızda, hatta sevgili ilişkilerimizde cezalandırmayı bilmiyoruz. Cezalandırmadığımız için de insanlar hata yaptığını anlamıyor. Aslında anlasa bile bunun bir karşılığı olmadığını gördüğü için o hatasından hiçbir ders almıyor. Diğer bir olay bu. Cezalandırmak. Bu cezalandırmak siz üst bir insansınız değil. Her ilişkide hiyerarşi sürekli oynar. Her ilişkide bu cezalandırmalar, ödüllendirmeler vardır küçük küçük. Bunlar bu arada çok terim kelimeler. Yani bunu günlük hayatta kullandığınız gibi düşünmeyin. Köpek beslemiyoruz yani ama demeye çalıştığım şeyi anladığınızı düşünüyorum. Yani ilişkilerinizde birini sevindirmek ne kadar güzel bir şeyse sizi üzdüğü zaman üzdüğünün farkında varacağı kadar kısıtlamak da önemlidir. Bir başka hata, arkadaşlık ilişkilerinde arkadaş gruplarına çok iç içe sokmak. Bu her durumda problem yaratıyor. Bu hiç sekmedi arkadaşlar. Ne zaman ki ben bu arada hayatta benim çok net böyle kurallarım vardır. Gerçekten ve bunlar beni hiç yanıltmadı. Çok fazla arkadaş gruplarınızı iç içe sokarsanız muhakkak ortada bir kaos çıkar. İki arkadaş grubunuzdan da olabilirsiniz. O yüzden bence arkadaşların hepsi bir yerde kalmalı. Tanıyana kadar. Zaten çok iyi tanıdın. Artık hayatında olmuş kaç sene zaten insanlarla tanıştırırsın. Bu durumda zaten onda sana kötü bir şey yapmayacağını ya da dolaylı yoldan kötü bir şey neden olmayacağını bilirsin. Ama güvenmeden insanları arkadaş gruplarınızın içine almayın. İlişkileriniz daha iyi. Sevgilinizi daha tanıdığınız ilk hafta alıp arkadaş grubunuzun içine sokmayın. Sokmayın ya, sokmayın arkadaşlar. Yani ilişkileri birbirine karıştırmamak gerekiyor. Herkesin özgün olduğunu ve özel olduğunu, bu özellikleri yüzünden bu kadar güzel olduğunun artık hepimiz farkındayızdır diye umuyorum. Çünkü artık bu bas bas söylenen çok klişeleşmiş bir cümle. Bu demektir ki biz farklıyız ve çok güzeliz. İnsanları değiştirmeye çalışmaktan Vazgeçin. Siz onları ilk anda aldığınızda hayatınıza öylelerdi ve güzellerdi. Zaten bir değişim olacaksa değişim çift taraflıdır. Bunu gittiğim bir sempozyumda dinlemiştim. Değişim çift taraflı olmazsa sağlıklı olmaz. Kesinlikle olmaz. Sen değişiyorsun, o değişiyor. Zaman içinde hepimiz zaten değişiyoruz. Sen bir şey ittirirsen sadece mutsuz olacak o karşındaki ve bir insanın varoluşsal bir sancıya düşmesi kadar korkunç bir şey yok. Çok zordur bu. Ve siz buna neden olursanız o arkadaşlıktan eser kalmaz. Ayrıca diğer çok önemli bir mevzu. Arkadaşlık ilişkilerinizde rahatsız olduğunuzu anladığınız anda birisi sizi üzüyorsa, birisi sizi kırıyorsa lütfen dürüst olun. İçinizden geldiği gibi ona söyleyin. Şu an dediğin şey beni üzüyor diyebilin. Çünkü gerçekten büyüyor, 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 size zarar veriyor. Bir arkadaşınız size şakasına sürekli geliyor. Ah çok çirkinsin ya diyor. Kanka çok çirkinsin diyor. Sürekli böyle laflar ediyor. Sizi aşağılıyor. Siz beyninizde bir yerde, bilinçaltınızda çirkin olduğunuzu düşünmeye başlıyorsunuz. Kimse bunu gelip tersini söyleyemez. Çünkü bu bir şekilde aklınıza giriyor. Şaka da yapsa o insan maalesef iyi niyetli de olsa bu kafanıza giriyor. Ve siz çirkin olduğunuzu, güzel olmadığınızı, değersiz olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bunu yapan insanlardan uzaklaşın ya da uyarın. Çünkü uyardığınız zaman kötü bir insan değilse zaten sizi anlar. Ve en önemlisi dürüstlük. Ya benim YouTube kanalımı izleyen herkes artık biliyor dürüstlüğe ne kadar değer verdiğimi. Bunun nedenini beş yüz defa açıkladım. Kanalıma ilk defa gelenler için bir defa daha açıklıyorum. Yalan söylemek çok aşağılıkça bir şey. Ama bu aşağılık kelimesi de birini aşağılamak için söylediğim bir kelime değil. Şu anlam. Yalan söylemek demek senin kendi duygunu, olduğun kişiyi, yaptığın bir şeyi saklaman anlamına geliyor. Neden yaptığın bir şeyi, hissettiğin bir duyguyu ya da kendini saklayasın? Bana çok anlamsız geliyor. Ve bana aşağılıkça geliyor. Bu yüzden arkadaşlık ilişkilerinizde ne kadar dürüst olursanız o ilişkinin o kadar ömrü uzuyor. Ayrıca bence en önemlisi, bir arkadaşlık ilişkisinde zaman geçtikçe ya daha ne kadar yakın olabiliriz diyorsanız her seferinde zaman geçiyor, zaman geçiyor, ulan diyorsun ya biz bu kadar yakın değildik, nasıl bu kadar oldu? Sürekli aynı lafı ediyorsan daha ne kadar yakın olabiliriz, daha ne kadar yakın olabiliriz. Yani damlaya damlaya ilişkilerinizi yürütün. Bir anda bütün böyle bilgiyi kanalize etmeyin. Bir yavaş yani, anladınız mı? Biz hamburger değiliz, harcamayın birbirinizi. Bir vakit verin birbirinize. Her şeyinizi bir anda ortaya dökmeyin. Çünkü zarar göreceksiniz. Karşındakini tanımadan bütün hayatını dökemezsin ya. Dökersen zarar görürsün çünkü. Ayrıca ilişkinizi harcarsınız. Bir arkadaşlık ilişkisinde bence en önemli şeylerden biri bu, evet. Zamanla sürekli ne kadar yakınız ya. Ulan daha yakın olabilecek miyiz demek o kadar değerli ki. Daha değerli kılıyor sürekli. Diğer bir olaysa ben böyle bir durum yüzünden bir arkadaşlığımı kaybettim. Size bununla ilgili çok güzel bir şey önereceğim. Bu benim başımdan gelmiş bir şey. Arkadaşlığınız zaman kazandıkça, yani üç sene, dört sene gibi süreler geçtikten sonra şöyle bir döneme girebiliyor. Artık yanında olduğunu bildiğiniz için ona fazla eğilmemeye, çok fazla ilgi göstermemeye başladığınız dönemler oluyor. Bu çok yıpratıcı bir şey. Bunu bu arada insan hiç fark etmeden yapıyor, hiç dikkat etmiyor yapıyor. O dönem yoğun oluyor, kafasından çıkıyor. Çünkü onun hep orada olacağını biliyorsun. Ama bazen her insanın sınırı var. O insan da çıkıp gidebiliyor. O yüzden lütfen arkadaşlarınızla yanınıza diye her zaman yanınızda olacak gibi diye bir durum yok. Bütün kahrınızı çekmek zorunda da değil insanlar. Her şeyin bir sınırı var. O insanın çok değerli olduğunu unutmayın. Arada insanın aklından kaçabiliyor çünkü. Hep yanınızda olduğu için hiç gitmeyeceğini zannediyorsunuz. Gitmemeli belki de. Ama dediğim gibi hepimizin duyguları var. Bazen o duyguların değer görmediğini hissettiğimizde, belki öyle olmasa bile, önemli olan karşı tarafın ne hissettiği çünkü.
Bir insan gelip size mutsuzum diyorsa, beni mutsuz ettin diyorsa bence o noktada olay bitiyor. Yani mutsuz etmişsin onu. Sözüne güveniyorsanız da. Demek ki mutsuz etmişsiniz. Belki hiç anlamı yok sizin için ama mutsuz olmuş sonucunda. O yüzden sevdiğiniz insanları sevdiğinizi lütfen hissettirin. Çünkü hissetmedikleri zaman bazen anlamı kalmıyor. En önemli noktalardan bir tanesinin şu olduğunu düşünüyorum. Karşınızdaki insana karşı şüpheleriniz varsa, örneğin arkadaşlarınızın ikinci, üçüncü ayı ve şüpheniz var. Yanında yeterince güvende hissetmiyorsunuz. Ben dürüst konuşmam gerekiyorsa, hani bu insanın evine bile gidebiliyorsanız, sürekli vakit geçirebiliyorsanız, çok güvenmediğiniz bir insanla yakın arkadaşlık, çok yakın arkadaşlık kurmamanızı, o ikinci, üçüncü ayda yolunuzu ayırmanızı ya da ilişkinizin yakınlık seviyesini düşürmenizi öneririm. Çünkü şüphe duyduğunuz insanlardan genelde hep bir bokluk çıkıyor. Son olarak size söyleyebileceğim tek şey arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili aslında tanımanız gereken tek insan kendinizsiniz özünde. O yüzden en zor arkadaş olacağınız kişi aslında kendinizsiniz. Kendinizle arkadaş olmayı başardığınız anda aslında hiçbir problem kalmıyor, yemin ediyorum. O yüzden önce bir kendinizle arkadaş olmaya çalışın. Bir tanıyın yani, bu kim acaba? Bu bedende yaşıyorsunuz da bu kim ya? Kim bu insan, anladınız mı? En zoru o. Hiç insanlar o kadar kolay ki aslında. Önce kendinize bir arkadaş olmaya çalışın. Bu kişiyi bir tanıyın. Çünkü siz var olmasaydınız hiç kimse var olmayacaktı. Hiç kimse var olmayacaktı ki. Nasıl mı? Yani sen gözünü kapadığın anda, uyuduğunda kim kalıyor geriye? Kimse. Sen doğmasaydın bu insanlar senin için var olacak mıydı? Olmayacaktı. O yüzden önce kendinizle arkadaş olmayı deneyin. Çünkü eminim en iyi arkadaşınız içinizde aslında. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben çekerken açıkçası çok farklı yerlere gittim. Çünkü çok fazla anımı hatırladım. Bu anılarla ilgili ekstra bir video çekmeyi düşünüyorum. Bazı garip arkadaşlık deneyimlerimle ilgili. Böyle bir şey istiyorsanız eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. En yakın arkadaşlarım. <laughs>